Biliyorsunuz. Session canlı yayında hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba. Dostlar gelebilirsiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Arkadan gelen merhaba, hoş geldiniz dostlar.
Taner Bey merhabalar.
Merhaba, merhaba, nasılsınız? Merhaba, merhaba, nasılsınız?
Abi hayırlı işleriniz olsun.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Canlı yayındayım, Session canlı yayında.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sırayla ilgileneyim ben. Buyurun.
Taner abi, Mortal Kombat var mı elinde?
Mortal Kombat yok. Bir tane 11'im var mıydı sanki?
Ya
11.
Sen
cihazı yeni aldım, dün aldım.
Hı, hı, hayırlı olsun.
ses kendine.
Oyunlarım yok.
Hı, hı.
PS daha yeni bağladım Plus'a. Daha yani yapmadım, daha kaydımı yapmadım.
Güzel güzel. Ha, oradan bedava oyunlar indir.
Fazla anlamıyorum.
Çok güzel oyunlar var.
4'ten beridir oynamıyorum. 15 sene oldu.
Ne?
Çocuğa aldım yaş günü hediyesi.
Ha, süper maşallah.
Kadıköy'den Kahraman'dan gönderdiler. Burayı zaten biliyordum.
Ha.
Dedim bari gideyim alayım oradan.
Eyvallah.
Yavaş yavaş toplayayım. Yerimi de öğrensin, gelip gitsin.
Ha.
İki kişinin oynayabileceği tarzda bir oyunun var mı?
Futbol, basketbol ve Lego oyunları. Bir de dövüş oyunları ise iki kişilik bir oyun yok.
Minecraft bilmiyorum.
Şurada WW var, iki kişilik.
WWE dövüş oyunları.
Minecraft iki kişilik. Tüm futbol, basketbol oyunları iki kişiliktir. Onun dışında iki kişilik oyunlar dijitalde.
Evet, onları biliyorum.
Bir de şurada Little Big Planet 3 var. O da iki kişilik.
PES serisi var mı senin elinde? PES yok değil mi?
PES serisi yok.
FIFA'ya döndü artık her şey.
FIFA, her şey FIFA, evet. FIFA elinde çok var.
Her şey FIFA oldu.
Oyunlara bakabilirsiniz bu arada.
Minecraft ister misin?
Keyfinize bakın.
Tamam.
Merhaba. Sorunuz varsa alabilirim bu arada.
Abi merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Ben de birçoğu oyun var. Ben genelde FPS oyunları oynuyorum.
Hı?
Call of Duty var.
Ne önerirsin?
Call of Duty güzel bir oyun.
Birçok oyun oynamışsın.
Koleksiyon da yapıyorum. Aynen.
Ha, anladım. Valla FPS bende bir Battlefield 1, Battlefield 5 ve Doom, bir de Call of Duty birkaç serisi var.
Ghost var.
PlayStation 5 mi 4 mü?
GTA, GTA 6 çıkaydı 5 abi 5.
5. Şurada Call of Duty Cold var mesela.
5 abi inşallah.
Oynamış olma ihtimali yüksek bu arada.
Cold var, var abi. Var, Cold var var.
Onun dışında 5'te FPS oyunum pek yok.
Hikayeli oyun olarak önerebileceğin.
Ne dersin? Minecraft uygun mu?
Oyun kalmadı abi ya.
GTA hem oyun kalmadığı zaman bulmak daha da zor bu arada.
<laughs>
Çünkü seçenekleri tüketmiş oluyorsun.
İşte evet, sıkıntı orada.
Aynen.
Aynen öyle abi.
Ghost of Tsushima olabilir.
Tsushima oynuyorum şu anda onu.
Hı? Onun dışında Hogwarts Legacy olabilir PlayStation 5'te.
Taner abi ne dersin?
Böyle oynanır, oynanır.
5 için bunda uygun mudur?
Uygun zaten Minecraft çocuk oyunu.
Uygundur diyorsun.
Evet, aynen.
Bir de ayrıca FIFA'da en son seri ne dersin? Hangisini dersin? Onu yavaş yavaş öğreteceğim ben. En baştan başlamasın.
FIFA'da PlayStation 5 var, 4 var sizde?
5. 5.
5 var. Orada FC 24, FIFA 23 var isterseniz. Bir de Ratchet Clank var istersen senin için.
22 var.
Oynadım bilmiyorum.
Bakabilir miyim abi?
Türkçe şu olabilir. Şu güzeldir. Bence keyifli. Şu olabilir.
Bunu mu diyor?
Ha evet o. Bir de onun FC 24 olacak. Şurada ben göstereyim hemen, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Şu, bu da PlayStation 5 FIFA. Bunlar olabilir. Şurada da varmış zaten. Burada da 22'si var.
İkisinden biri hangisi tercih edersin?
Hiç oynamadım.
Hiç oynamadım mı?
Vallahi hiç futbolla hiç aram yok.
O zaman şöyle yapalım. Şunu şuraya koyalım.
Ama yenisi bence daha güzeldir. Yani her zaman yenisinden gitmek daha mantıklı olur. Siz bilirsiniz tabii. Şu ikisi. Ratchet and Clank düşünebilirsin.
Ne abi konu ne bu?
Konu <laughs> hiç bilmiyorum işte.
Başka var mı burada?
<laughs> Hiç, ama çocuk oyunu. Keyifli. Ratchet and Clank. Hopluyorsun, zıplıyorsun.
Yok be abi.
3 boyutlu oyun. Keyifli gidebilir.
Yok be abi. Sıkıntı yok bundan yana da. Bu PS5 oyunları Tomb Raider, Tomb Raider serilerinde
Taner abim burada. Soru ver.
Abi PS5'te PS4 oyunları oynayabiliyor muyum?
İstediğin soru sorabilirsin. Hepsi çalışır.
hepsini oynayabiliyorsun.
Bütün 4 oyunları çalışır. Evet.
Şuradan ben bir Resident Evil kapayım.
Aynen. Resident Evil güzeldir.
Tek kişilik mükemmel korku oyunu. Bayılırım.
Korku oyunu aynen. Şöyle koydum yanına.
3 tane tamamdır şimdi.
Tamamdır.
Sonra devamlı alırız. Dün zaten ocağıma incir ağacını dikti.
Yok, estağfurullah. Şu da olabilir.
Yok bu dikti.
Ha, evet. Ben de onun için estağfurullah dedim onun için.
30 lira karşıdan
Ha.
Campaign hikayesi de var tamam.
aldım. 30 liraya mal oldu.
Onun 5'i yok değil mi abi şey olarak?
30 lira normal fiyat.
İki kol bir de Call of Duty aldım
Çift kol. Onun 5'i yok.
5 yok tamam.
ondan.
O 5 çıkmadı ama.
Warcraft var ya.
Hı hı.
Vanguard mıydı? Call of Duty'nin onu aldım.
Ha, kol var. Ha.
Onu aldım. Toplam 30 liraya tamamladık.
Başka ne var?
Şimdi
Ben hemen fiyatlara bakayım isterseniz sıra sıra.
ya biz normalde PlayStation 4 oynarken direkt CD'yi takıp oynuyorduk. Şimdi bunları taktım mı ayrıca yükleme güncelleme istiyor.
Şu an evet. Bazı oyunlar öyle.
Öyle mi?
Bazı oyunlar hepsi değil.
Ben mesela dün aldığım oyunu yaptım.
Bazıları. Hı?
Az buz değil ya. 115 GB güncelleme yaptım.
Öyle öyle Call of Duty.
Ama şimdi oynuyorum. Yalnız şeyi de yapamadım ya.
Hı.
Taner abim sana gelmişken sorayım.
Estağfurullah.
Ya iki tane kol var. Kolun birini aktif ettim, öbürünü edemedim. Çift oyunlara girdiğimde de beceremedim bir türlü.
Bir hesap açmanız gerekecek onun için muhtemelen.
Hesap
Ha?
Hayır.
Ekstra, evet, kol için.
ayrıca kol için de hesap açacağım değil mi? Yani bir mail hesabı.
Yani ikinci bir kullanıcı PSN hesabı açacaksınız.
Tamam açtım.
Cihazda istediğiniz kadar PSN hesabı açabiliyorsunuz. Hem sizin için hem kendiniz için PSN hesabı açacaksınız.
Ben bunu aldım.
Tamam.
O zaten kol açtığınız zaman PSN hesabını seçiyorsunuz. Orada online oluyor.
Direktman girecek.
Aynen. Ya bildiğim kadarıyla öyle. Ben çok iki kişilik oynamadığım için. Resident Evil 7'ye buna 900 derim. Direkt bu 900 lira. FIFA 23'e bakıyorum. PS5 FIFA 23 FIFA 23 1300 1200 derim buna. 900 1200 2100 yapıyor burası. Minecraft. Minecraft bir kontrol etmem lazım. Bu çizik mi acaba leke mi? Ona emin olmam lazım.
Abi CD'lerini de alabilirim aslında.
Çizikse onu vermeyeceğim.
Şunu alayım.
Deminden beri yazıyorum orada. Şeydeyim ben.
Çekti mi? Ha.
Face'te yazıyorum canlı yayında.
Ha.
Bir türlü denk gelmedi. Arkadaşlar cevap verdi. Sonunda da derse cevap geliyor.
Bazen bir alttakini bir üsttekini okuyorum, kusura bakmayın.
Aynen aynen.
Bu çizik, bunu ben vermeyeyim, daha mantıklı.
Abi özellikle Fallout 76'yı da alayım.
Vermiyor.
Ama şu oyunu tavsiye ederim bu arada. Bu da güzeldir.
Koleksiyon için alayım.
Arkadaşlar tavsiye etmiştim az önce. O da keyiflidir. Ondan keyif alırsınız muhtemelen.
Abi Fallout 4, Fallout 76'yı
Ratchet and Clank.
O zaman bu ikiyi alayım mı?
alayım CD koleksiyonu için.
İki tanesini.
Onları mı?
Bir de ayrıyeten 4 76, bir de ayrıyeten şunu.
İki tane yeter zaten.
Şunun içine bir bakayım da bir yok mu?
Aynen. Onda CD yok. Bunda var. Ha bir bak abi. Bunda var.
Ha, okey, onu geçiyorum o zaman.
Onda var.
Buna bakacağım.
76 da ekleyelim.
Bu sizde.
Şu iki oyunu alacağız.
76'da da CD var.
Bu iki oyunu alacağız. Önce arkadaşlar hemen yer alayım.
Sen hallet abi, hallet abi, işine bak ya.
Tamam. Bu iki oyunu vereceğiz o zaman.
Estağfurullah abi, ne kusuru ya.
900, 1200, 2100 yapıyoruz.
Amatörüz, yavaş yavaş öğrensin.
Estağfurullah.
Ne kadar yaptık?
Yapacak bir şey yok abi.
2100.
Kartla ödeyebiliyoruz.
2050 poşetsiz okeydir benim için.
Tam poşetsiz zaten, eller indirim yapacaksın.
<laughs> Çok güzel.
Teminden beri yapıyorsun.
2000.
İki tane müşteri geldi.
Evet.
Ablama çok kıyak geçtin çocuk varken yanında.
Sormayın, sormayın, sormayın. <laughs> Takip edilirse eyvah.
Bir de bize geçin.
Ha.
1000 buradan. 1000 de oradan. 2050 doğru hesaplı değil mi? Şuradan. Şuradan çekebiliriz. Minecraft dijitalde 600 lira olabilir. Bu arada dijitalden ücretsiz indirimleri veya ücretsiz oyunları mutlaka takip edin. Orada çok güzel piyasa var şu an. Yani mutlaka bir şifre rica edeceğim size.
Ha işte dur bir dakika.
Okey. Makineyi tutmak zorundayım çünkü temaslık yapıyor onun için.
Tamam, sıkıntı yok. Doğru, dijitale kapamıştım onu da. Bayağı bir tokatlamışlardı beni.
Estağfurullah. Şuradan. Bu ikisi sizde.
Tamamdır.
Şunu bir kontrol edeyim de. Süper, tamam. Bu zaten temiz. Şöyle verdim. Teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ayağına sağlık.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Memnun oldum. Kolonya ister misin?
Kolonya alın, dur. Alacağız alacağız.
Hı hı.
Kolonyasız olmaz. Kolonyasız olmaz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
İyi yayınlar. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Saygılar. Sağ olun. Beklettim biraz. Kusura bakma.
Abi estağfurullah, ne beklemesi ya.
İyi günler.
İyi günler. Hoşça kalın. Sağ olun.
Ya ben koleksiyon için alıyorum abi.
Fallout 4. Fallout 76.
Tabii ben bunları oynadım abi.
Koleksiyonda kaç oyunu var?
He?
Var mı? Bayağı büyük değil mi?
Daha yeni başladım ben. Şu anda 20-21 falan var da.
Valla o. 20-21 az değil.
Az abi ya.
76.
<laughs> Az abi.
Hiç olmayan da var.
Az abi. E tabii canım, millet dijital sürüm gidiyor.
Fallout 4 temiz. Fallout 76 temiz. Bunda CD yoktu. Bunun CD'sinin bir tanesi kırıktı. Bunu ben kenara koymak zorundayım. Kutu olarak var mı acaba? Bir bakayım hızlıca ama GTA 5 orada. Infinite Warfare. Call of Duty Infinite Warfare de olabilir bu arada. Hemen solda.
Bundan bahset.
Ha evet, belki olabilir. Alternatif olarak. Battlefield 4 oynadın mı?
Oynadım abi.
Çok güzeldir. Battlefield 4.
Infinite Warfare'ı da alalım. Şunu da alırız. Sıkıntı yok.
Bunu ekledim o zaman.
Bunu da ekleyelim.
İçinde CD var mı?
Yok.
Senin şansın. Kusura bakma.
Ben şanssızım abi.
Yok estağfurullah. Peki.
Ha burada da var abi.
Ha tamam, harika.
Ben burada CD'miz vardı.
Modern Warfare olabilir istersen.
Yok, Modern Warfare oynadım.
Bu temiz. Bunu sadece kutusunu değiştireceğim.
Last of Us'ın birinci CD'sini de mi alsam ya?
Şunu alıp şöyle koyarsak o kutu sağlam.
İki var bende ama bunun ayağı CD şeyin kabını değiştirebilirsin değil mi abi? Ayak kırık, sıkıntı yok onda.
Tabii ki de, tabii ki de.
Tamam.
Hı, CD temiz olsun. Kutu kolay.
Onu da alalım, sıkıntı yok abi. Mafya'nın yeni oyunu daha çıkmadı değil mi abi?
Mafya'nın yeni oyunu duyurulmuştu galiba ama daha çıkmadı. Mafya 4 mü olarak mı çıkacaktı?
Yok, Mafya'nın farklı bir oyunu var. 3'ten sonra da 4 olarak geçmiyor. Eski bir kasabada geçiyor.
CD temiz ama kenarında bir tane Last of Us'ın kenarında küçük bir döküme vardı. Acaba o bu mu diye emin olmaya çalışıyorum.
Tam olarak bir şey görünmüyor abi.
Ben de bir şey göremiyorum ama emin olayım diyorum.
Aha, şura mı yok? Yok be abi.
Yok, oyuk olacak. Şöyle, şöyle bir oyuk olacak.
Ha, öyle bir oyuk görünmüyor abi. Sıkıntı yok. Abi.
Çizik zaten yok da.
Koyarız kafaya. Ne olacak?
Yok, yine öyle bir şey olursa getiririz tabii ki de.
Yok, sıkıntı yok abi. Problem yok.
Bu temiz. Ama kutusunu değiştireceğim. Bu kutusu kötü. Şuradan şöyle bir kutu alıyorum hemen. Yayınları takip ediyor musun?
Ne abi?
Yayınları.
Yok abi.
Kesitler. Bizi bir şekilde biliyorsun ama.
Yok, etmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Bak vallahi bilmiyorum. O kadar vaktim olmuyor abi.
Eyvallah, güzel bir şey.
Ben araba tamircisiyim abi. Kafamı işten kaldıramıyorum.
Çalışmak kadar güzel bir şey yok. 1, 2, 3, 4. Doğru değil mi bunlar?
Doğru abi. Sıkıntı yok.
Bunların fiyatlarına hemen bakalım. Bunu kaldırıyoruz. Peki. PS4 Call of Duty Infinite Warfare. Infinite Warfare. Buna 850 diyeceğiz. Fallout PS4 Fallout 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 dın dın. İkisi de güzel fiyatlı. Buna 500 derim.
Tamam.
850 500.
Sıkıntı yok abi.
Buna da 600 derim. 850 500. 1100 850 1950 yaptı burası.
Tamam.
Ve Last of Us.
Last of Us 1.
PS4 Last of Us. PS4 Last of Us 900 900 900 1950 yapmıştı burası. Doğru değil mi?
Doğru abi. 1950 yapmıştı. Tekrar hesaplarız. Önemi yok ya.
Yok, unutuyorum hesabı. Çünkü şey yapıyorum, tahmini veriyorum fiyatları. 1100 yapmıştı. 850 demiştik. 1800, 1950 yapmıştı. Buna da yuvarlak bir şey olsun istiyorum. 1950. O zaman buna da 2700, yani 850 dersem 2700 mü yapıyor? 750, 2800 yapıyor. Doğru değil mi? 2800. Doğru mu hesapladım?
800 mü abi?
2800. Ama ben bir daha hesaplayacağım, bir dakika.
Hesaplayalım abi. Yo, doğrudur abi. Sıkıntı yok.
Yok, canlı yayında bazen yanlış hesaplıyorum abi. Ondan sonra öf arkadaşlar yazıyor da yazıyor burada. Ben kurtulamıyorum ondan.
Bir şey olmaz.
850 bu. 850. 850, 750 bu. 850, 750.
1600.
850, 750. Ha?
1600. Hı hı.
1600 diyelim. 1600. İki tane 500 eklersek 2600.
2600.
O zaman şöyle yaptım. Sana indirim yapmış oldum.
Eyvallah.
Güzel. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26.
Sağ olasın. Bereketine göre abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim Cansın.
Var mı isteğin emrin?
30 saniye fişini vereceğim sadece.
Olur. Ufak bir de poşet rica edeyim.
Okey.
Last of Us'ın kabı tamam değil mi?
Evet, değiştirdim.
Değiştik, tamam.
Bunu fişin içine atayım ben.
Yok, gerek yok abi, sıkıntı yok. Ya, atıyorum ben, sıkıntı yok.
Bulunsun sen. Şu poşet şurada hazır var.
Tamam. Tamam.
Çok şükür.
Abi teşekkür ederim. Var mı isteğin bir arzun?
Teşekkür ederim canım.
Çok memnun oldum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ olun. Kolay ister misiniz?
Olur abi.
Kolay.
Pardon.
Rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoşça kalın. Saygılar.
Sağ ol abi.
Sağ olun. Teşekkürler. Yanlış hesaplayacağım diye böyle panik oldum. Vallahi panik oldum. Poşet indirim yapmıştım. Sonra poşet <laughs> dedim tamam eyvah. <laughs> Poşet indirim yapmışım ama ben kafadan poşet indirim yaptım. Bir de poşeti alayım dedi an ama benim backup'ım vardı orada. Yeşil karton poşetim vardı. Bulamayacağım sandınız değil mi? <laughs> Peki.